Arkadaşlar, biliyorsunuz otomobil dünyasında tasarımda Fransız arabalar ayrı bir yere konumlandırılır. Özellikle estetik dendiğinde PSA grubunun markaları ise her çıkardığı modelle insanlara kendilerini baktırmasını biliyor. İşte DS, Fransız otomobil üreticilerinin arasında bu estetik kavramını en üst seviyeye çıkarmış bir marka. Özellikle DS'li tasarımıyla kendine hayran bırakan bir modeldi. Marka DS4 ile farklı sınıflarda da ayrı estetiği devam ettirebileceğini gösteriyor bize. Fütüristik bir zerafete sahip DS Automobiles, Ekim 2022'den itibaren sırasıyla Trocadero ve Performance Line versiyonları ile Türkiye'de satılıyordu. Şimdi de Esprite de Voyage sunmaya başladı. Turbo benzinli DS 4 Esprite de Voyage, PureTech 130 ve turbo dizel motorlu DS4 Esprite de Voyage Blue HDI 130 seçeneklerine de sahip oldu. Bu model Esprite de Voyage koleksiyonuna özgü tasarım, donanım ve teknolojik özellikleri barındırıyor. DS4 bir kez daha Fransız sanatını gözler önüne seriyor. DS4 kompakt hatchback sınıfında yepyeni bir tasarım anlayışını kullanıcılarıyla buluşturuyor. 1.83 metrelik genişliği, kompakt 4.40 metrelik uzunluğu ve 1.47 metrelik yüksekliğiyle otomobil etkileyici bir görünüme sahip. Profil akıcılıkla keskin hatları bir araya getiriyor. Gizli kapı kolları yan tasarımdaki heykelsi yüzeyler ile uyum sağlıyor. Gövde tasarımı ile aerodinamik tasarımı ve 19 inçlik jantlara sahip büyük tekerleklerin oranı DS Aero Sport Launch konseptinden geliyor. Otomobil bu sayede görkemli ve özel bir görünüm kazanıyor. Arka tarafta tavan emaye yüzey baskılı arka camın dik kavisiyle oldukça aşağı doğru uzanıyor. Silüet zarif ve estetik olduğu kadar aerodinamik açıdan da etkili. Arka çamurluklar kıvrımları ve C sütunu vurgulayan DS logosunu taşıyan siyah renkli keskin köşeleri ile fit ve güçlü bir tasarım ortaya çıkarmış. Arkada lazer kabartmalı balık sırtı efektiyle yeni nesil özgün aydınlatma grubu bulunuyor. DS4'ün farklı çamurluk tasarımları, tasarımcının krom dokunuşları ve atletik bir duruş sağlayan kontrast siyah tavan seçeneği sayesinde estetik ön planda. Dış tasarımı tamamlayan bir unsur olarak DS4 ikisi yeni olmak üzere tam 7 farklı renk seçeneğine sahip olmasıyla öne çıkıyor. DS4'ün ön tasarımı modele ait imzası ile bütünleşmiş. Standart kapsamda tümüyle ledlerden oluşan oldukça ince farları görebiliyoruz. Farlar ek olarak her iki tarafta 2 led hattından toplam 98 ledden oluşan gündüz farlarını da içinde barındırıyor.
Far grubu DS Wings farlarla ızgarayı birbirine bağlıyor. Uzun kaput tasarımı görkemli silüete dinamik bir görünüm kattığını görebiliyoruz. DS4 Esprite de Voyage koleksiyonu özgün ekipmanları ile dikkat çekiyor. Performance Line versiyonlarından farklı olarak krom süslemeli parlak siyah ızgara, Krom DS logosu ve özel süslemeli dış dikiz aynası ile farklılaşıyor. Esprite de Voyage koleksiyonu 19 inçlik kan hafif alaşım jantlarıyla da ayrışıyor. DS4 Esprite de Voyage koleksiyonunda tüm bunlara ek olarak DS4 Performance Line'da opsiyon olarak tercih edilebilen teknolojik ve tasarımsal açıdan ön plana çıkan DS Matrix LED Vision Adaptif LED farlar, dinamik arka sinyal lambaları ve siyah tavan standart olarak bulunuyor. İç mekana geçildiğinde tasarımdaki premium özellikler dikkat çekiyor. Modern, teknolojik, ergonomik bir iç mekana sahip. Her bir parça bir bütün olarak birbiriyle bağlantılı. Seyahat sanatı deneyimini kolaylaştırmak için 3 arayüz bölgesinde gruplanan yeni kontrol düzeni kullanılarak gösterilmiş. DS Air'ın gizli havalandırma çıkışları da dikkat çekici. Orta konsol tasarımı da akıcı ve zarif görünüyor. İç mekanlardaki farklılıklar ise çakıl grisi, paloma deri koltuklar, ısıtmalı masaj havalandırmalı koltuklar, granit gri nappa deri kaplı orta konsol ilk bakışta dikkat çekiyor. Akustik izolasyonlu camlar, hava temizleme sistemi, hava kalite sensörü, Esprite de Voyage imzalı kapı eşiği süslemesi ve kablosuz cep telefonu şarj fonksiyonu ise diğer dikkate alınması gereken donanımlar. Esprite de Voyage koleksiyonunda ayrıca arka çapraz trafik uyarısı ve kör nokta yardımcısına ek olarak adaptif hız sabitleyici de direksiyon yardımcısı fonksiyonlarının bir arada çalıştığı yarı otonom sürüş yardımcısı DS Drive Assist de standart olarak sunuluyor. Türkiye'ye ilk etapta gelen tüm DS4 modellerinde Blue HDI 130 motor seçeneği Esprite de Voyage koleksiyonunda da tercih edilebiliyor. 130 beygir güç, 300 Nm tork değerine sahip olan bu motor ile DS4 sıfırdan 100 km hıza 10.3 saniyede çıkıyor. 203 km Son sürate sahip olan bu modelin en dikkat çekici özelliklerinden bir tanesi ise yakıt tüketimi. Verimliliğin ön planda tutulduğu DS4 Esprite de Voyage Blue HDI 130 bu performansı 100 kilometrede 3.8 litrelik karma yakıt tüketimi verisiyle sunuyor. Dizel motorunda olduğu gibi 130 beygir güç ve 8 ileri oranlı tam otomatik şanzıman ile kombine edilen benzinli DS4 Esprite de Voyage PureTech 130 otomatik 230 Nm'lik değere sahip. Sıfırdan 100 kilometreye ise 10.4 saniyede çıkıyor. 100 kilometrede ise 6.1 litrelik birleşik yakıt tüketimi sunarak performans ve verimliliği bir arada sağlıyor. Ben Autoshow'dan Murat Öksüz. Haftaya yine özel bir otomobil ile buluşmak üzere. Lütfen önünüzdeki arabayla mesafenizi koruyun. Biliyorsunuz bu mesafe süratinizin yarısı. Hoşça kalın.